Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iki bin yirmi bir kış tahminiyle karşınızdayım arkadaşlar. Video geçmeden önce arkadaşlar aşağıdan gördüğünüz gibi abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Ve bildirim zillerinizi açmayı unutmayın videolarımızdan haberdar olmak için arkadaşlar. Evet, aşağıda hemen gördüğünüz gibi Instagram hesabımızı da takip etmeyi unutmayın. Arkadaşlar e, abone olma tuşu ücretsiz bir şekilde olabiliyorsunuz. Yani ücretli bir şey yok arkadaşlar. Sadece bir saniyenizi ayırtarak bizlere yardımcı olabilirsiniz. Abone tuşuna basmayı unutmayın diyelim. Bu video seksen like'ın üstü gelirse bu tarz videoların gelmesi devam edecek. Bugün sizlere sistemle alakalı e, içerik video hazırladım. E, M G M haritasından bakarak sizlere hava raporu yayınlayacağım. Meteoroloji, e, hatta e, bu siteye inanın diyelim. Yani site çok güzel. E, sizden böyle bu tarz siteleri takip, takip etmenizi de isterim arkadaşlar. Evet, biliyorsunuz e, ülkemize gelecek bir sistem var. Bu sistem ne zaman geliyor? E, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz Ocak. E, şu anda da net olmaya da yavaş yavaş başlıyor. üç gün sonra tam net olacak sistem. üç dört gün sonra sistem tam net olmaya başlayacaktır arkadaşlar. Ee, ilk önce bir uyarım yapayım ilk önce Marmara. Pazartesi günü. Hemen şöyle yapalım. Evet. Pazartesi günü bir uyarım yapayım Marmara. İstanbul başta olmak üzere yağışlı ve e, rüzgar yüz kilometre hızla esebilir. Burada çatı uçma, herhangi bir soba zehirlenme gibi tarzlar e, dikkatli olmasını tercih ederim. Hatta belki turuncu ve kırmızı alarm da verebilir İstanbul için. İ B B verebilir bu tarz e, alarmlar. Dikkatli olmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. E, evet, şimdi geçelim isterseniz. Cumartesi günü. İlk önce yağışlar Trakya'dan yavaş yavaş bu akşam itibaren başlıyor arkadaşlar. E, cumartesi yani yarın, pardon akşam, bu akşam değil de yarın akşam itibaren Trakya'dan yağışlar başlıyor. Rüzgarla başlayacak ilk önce. Kuvvetli rüzgar. Sonra bu rüzgar bize yağmur getirecek. Marmara'dan gelecek, Ege'den gelecek. Bakın şu an Türkiye'mize ilk önce yağışlar başlamıyor ama cumartesi e, Trakya'dan yağışlar başlıyor. İsterseniz hemen e, pazara bakalım. Yani bu hafta sonu nasıl olacak sizlere gösteriyorum. Gördüğünüz gibi e, soğuk e, yağış, soğuk diyorum pardon arkadaşlar. Yağışlı hava dalgası Türkiye'mizin büyük bölümüne yayılmaya başlıyor. E, dediğim gibi rüzgarın hızı da Rüzgarın hızı da yavaş yavaş hızlandığını da görebiliyorsunuz. E, yağmur yağışlı hava yavaş yavaş Türkiye'mize yayılarak gelmeye devam ediyor. E, isterseniz hemen e, pazartesiye bakalım de. Dediğim gibi Marmara'ya uyarı vereyim buradan. İstanbul başta olmak üzere rüzgarın hızı yüz kilometre hızda esebilir. Çatı uçma gibi şeyler uyarı yapayım arkadaşlar. Rüzgar hızı yüz kilometre hızla esecek. Bakın gördüğünüz gibi buradan Ege, Marmara, Batı Karadeniz'in bir kısmı e, sağanak yağışın etkisine girmiş noktasında. Sıcaklar salı günü akşamından sonra rüzgar Poyraz'a dönerek e, yine eskisi gibi sekiz dokuz derece birden düşürecek kadar soğukluk hava gelecek bize. Ama burada en çok İç Anadolu şu anda Güneydoğu Anadolu gözüküyor ve Doğu Anadolu. Marmara'nın bir kısmı diyelim. E, ama yeni güncellemede Marmara'nın tamamı olabilir arkadaşlar. Çünkü sistem bugün Marmara'yı iyi vermiş. E, Batı Karadeniz iyi etkileniyor. E, Ege'de yani hemen hemen diyelim. E, yeni güncellemede arkadaşlar göreceğiz. Bu akşam yeni güncelleme gelecek. Ama ben bu akşamki yeni güncellemeyi size yarın atacağım o güncellemeyi. E, evet bakın gördüğünüz gibi burada e, pazartesi büyük bölümde yağışlar hala devam etmeye devam ediyor. Evet, yağışlar e, salı günü e, Marmara'dan tekrardan soğuk hava dalgası gelerek bu sefer yağmurlar artık soğuk gelecek arkadaşlar. Yani rüzgar Poyraz'a döndüğü için e, sıcaklar ani düşüşte, yani yani bir günde üç derece düşecek salı günü. Sonra çarşamba, perşembe sekiz dokuz derece birden düşürecek. Marmara'dan başlayarak Türkiye'mizin büyük bölümü sıcakları düşürmeye başlayacak. Ocak değerlerine e, geleceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, salı günü böyleydi. Evet, artık yağışlar buradan çarşamba artık yeterince soğukluk geldi. E, gördüğünüz gibi burada e, Kırklareli, te, e, Edirne civarları, Tekirdağ civarları artık yağışların karla karışık ve kara çevirdiğini görebiliyorsunuz. Tekirdağ hariç Edirne, e, Kırklareli civarları artık yağışlar kara çevirmeye başladı. Tekirdağ'da karla karışık olabilir. İstanbul'un Avrupa yakası karla karışık olabilir. E, hatta ara ara kar yağışı da olabilir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Doğu Anadolu'da e, pardon da İç Anadolu bölgesine yavaş yavaş yağışların kara çevirmesini görüyorsunuz. E, burada iPhone e, X R mesela karla karışık çevirmiş. Dediğim gibi arkadaşlar Poyraz döndükçe soğuk hava dalgası daha çok gelmeye devam ediyor. Burada artık Türkiye'mizin hemen hemen soğuklar kendini hissettirmeye başlamış. Hatta tek bir e, batı yani Ardahan civarlarına bile geldi diyelim. Türkiye'mizin tamamı yağışlı diyeriz arkadaşlar. Bakın artık İstanbul civarı bile artık karla karışına döndü. Hatta kar yağışı da olabilir. Havada kar olarak görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi buzlama don olayını bekleniyor. Ee, İç Anadolu yoğun kar yağışı olabilir. Ankara başta olmak üzere. Gördüğünüz gibi çok iyi vermişim M G M buradan. Ee, gördüğünüz gibi soğuk hava dalgası hala devam etmekte. Sıcaklar hala düşmekte de. Kar yağışları büyük bölümde devam ediyor. Batı Karadeniz, Doğu Anadolu'nun tamamı, Yani e, güneyde bu sefer güzel kar getirecek umarım. E, biraz şanssız da ama bu sefer güzel getirecek kar yaşlara. E, gördüğünüz gibi arkadaşlar çok iyi vermiş M G M. Yeni güncelleme bu akşam tekrardan gelecek arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.